Efendim süre doldu. İnşallah
İGTF.
de paylaşılır. YouTube'ye atarım. Sibel Baysal 06'ya. Evet, nerede kalmıştık? Zümrüt'te kalmıştık. Zümrüt ne dedi bana Günnur? Şahit misin bu konuda?
Yok.
Şahit misin değil misin?
Ben sözel olarak duymadım ondan. Ben senden duydum.
Bak gene Gülistan geldi.
Gelsin.
Gülistan, tamam Gülistan o zaman gel yayına katıl.
Gel. Gelsin. Katılmak istemiyor olabilir hayatım. Ne yapacağım?
Niye katılamıyor? Çünkü 100 frangı Ayşe gönderdi.
Hı.
Ondan dolayı katılamaz. Ama izliyor.
Orasını bilmiyorum. Hı, orasını bilmiyorum.
Ya
Ha.
100 frank da çok tın. Benim içtiğim zaten rakı
118 lira mı ne?
yo iki tanesi ne yapıyor? 300 milyon.
Ha öyle bir şey.
300 TL. Türk ha, 300 TL.
Sigaranla beraber 300 lira tutuyor galiba.
Yani 100 frangı İstanbul'a geldiğinde gönderseydim postaneyle kadın göndermiş. Ben Sibel'in hayranıyım.
Tamam canım. Ah, Okşan büyük diyor bak birisi de. <laughs>
Dur bakayım o gerçek Okşan mı?
Hayır canım, ne münasebet. Asla gerçek Okşan değil o. Birisi bana şizofreni hastası diyor. <laughs>
Ha,
Okşan değil o. Ne Okşan'ı?
evet.
Okşan çok tatlı.
Okşan'ın bokunu yedirim o yazıya.
Aynen, Okşan çok tatlı. Çok hoş birisi.
O yoruma.
Biz Okşan'la da konuşuyoruz ha.
Yoruma.
İstediğin kadar yazsınlar aman Sibel. Aman Sibel. Baby. Relax baby. Relax. Hepsi <laughs> kötü yorum yazar. Hepsini amına koyarım. <laughs> Boş ver. Evet, Okşan candır. Ay benim sigara alayım. <clears throat> Güzel kızım. Uğraşamam.
Okşan eğer burada olsa zaten bu Belinay zaten o Okşan değil. Ben biliyorum.
Tabii ki değil. Tabii ki değil.
Yani.
Tabii ki değil.
Değil. Az önce nerede kalmıştım ben ya? Yayın bitti.
Zümrüt'ün sana olan teklifinden bahsediyordun.
Ha.
Hı?
Yani hem Zümrüt hem de Şu an şarkı söyleyemem. Şarkılarımı dinlemek isteyenler açarlar YouTube'yi, oradan dinlerler. Şu an konuşma videosu. Gerçekler yani. Gerçek hesabı.
Bugün yayında konuştuk ya diyor. O, bugün kamerada konuştuk Günnur.
Kim? Okşan diyor.
Hı? Öyle yazıyor. Bak bas bas bakalım oraya. Bugün kamerada konuştuk ya diyor. Yok altta bak şurada. Hah. Ah.
Ha, o zaman Okşan'ı alalım.
Bana şizofreni hastası mı diyor Okşan?
Demez ya. Ama alt çizgi var.
Yok ya.
Bakalım. Bekleniyor.
Yok değil be ya. Konuştuğumuzu nereden biliyor? Aa. Vallahi bilemiyorum.
Okşan değil.
Olamaz Okşan, olamaz asla. Dur al, bakalım kimmiş, açılsın. İşte böyle oluyor bak. Sosyal medyada böyle şeyler oluyor. Şey, ha.
Zümrüt topunun elemanı.
Ama nereden biliyorsun be?
Bilmiyorum vallahi.
Konuştuğumuzu nereden biliyor?
Bilmiyorum. Gerçek Okşan diyor.
Ne gerçek Okşan asla onu söylemez. O kadar beni şey yapma. Hayır asla asla. Asla gerçek Okşan öyle değil.
Belinay'a inanırım, bir de Arina'ya.
Heh, asla öyle bir şey söylemez Okşan.
Onlar yazarlarsa
Heh.
şu bakalım.
Tamam şuralık.
Şey, oradan bir yorum gördüm ben.
Şugarlık alalım. Okey. Ha tamam canım ben söyledim. Okey teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben yarım saat önce söylemişim Okşan'la bugün görüştük diye. Tamam ondan şey yaptım. Ondan ben söylemişim yarım saat bir takipçim söyledi.
Kimin?
Ben yarım saat önce söylemişim Okşan'la görüştük bugün diye.
Ha, gerçek değil Sibel enişteciğim demiş Belinay.
Heh, ondan heh, oradan kapmışlar.
Tamam.
Ha tamam canım teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Okşan olur mu ya? Neyse tamam oraya geçtik. Heh. Tamam Pikachu. Tamam canım tamam okey. <laughs> Evet. As bak.
Çenem yoruldu. Birazdan tekrar çenem çalışacak.
Konuşmaya da biliriz artık yani.
Hayır, ikinci yayın bu.
Tamam ki konuşma. Bir saat konuştun.
Yayın bitti. Hayır bak ne diyorlar.
Tamam bir saat konuştuk. Konuşmaya da biliriz. Saat 2'ye 5 var Sibel yakın.
Olsun.
Konuşmaya da girebiliriz. Konuşmaya da biliriz.
Hollanda'da.
Şu bu kalemi siktir et. Bu kalemi siktir et. Bu kalem saçma sapan şeyler söylüyor.
Yayın bittikten sonra engelleyeceğim onu.
Engelle o bu kalemi. Aa Mertcan gelmiş. Hoş geldin Mertcan. Yani bence de öyle.
Güzel yorum yazanlara güzel cevap veriyorum.
Yani. Hı. Kapatalım, keyfimize bakalım. Çünkü keyfimizi kaçırıyoruz.
Kötü kötü yorum yazanlara da hayır, kötü yorumları görmemezlikten geleceğim.
Ben sıkıldım Sibel. Vallahi sıkıldım. Ya hayır, ben sıkıldım, okumak istemiyorum. Ben sıkıldım. Bir saat oldu. Ben sıkıldım artık aşkım. Sen istiyorsan buyur. Ben sıkıldım. Tamam mı? Sıkıldım, ondan gidiyorum. Sıkıldım yani. Tamam, sıkıldım. İyi geceler. Sen konuşmak istiyorsan iste.
Yok, gel yanıma, gel yanıma.
Hayır, konuşmak istemiyorum.
Deniz Polat burada mı?
İstemiyorum. Tamam, istemiyorum Sibel.
Onu bir alalım.
Ben konuşmak istemiyorum artık. Kaç saat konuşacaksın? Geçen seferki gibi oluyor aynı şekilde. Tamam.
Ayıp, ayıp. Çok ayıp.
Ne uzatıyorsun? Uzatıyorsun.
Sana değil ya.
Yok, uzatıyorsun. Kim ne söylerse söylesin. Takılma, takılıyorsun, uzatıyorsun.
Ya takılma değil.
Akşamımızı bozuyorsun. Hayır, akşamımızı bozuyorsun. Ne güzel muhabbetimiz vardı. Akşamımızı bozuyorsun Sibel. Buraya takılarak akşamımızı bozuyorsun.
Belinay demiş ki lütfen eniştem gelsin.
Heh. Hayır ama istemiyorum.
Benim hatırım varsa.
Ama bir saat oldu. Ben kaç saat konuşacağım? Yeter.
Kötü insanları da
Heh. Akşamımı bozuyorsun şu anda.
görmezden gel demiş.
Akşamımızı bozuyorsun. Hala devam ediyorsun. Beni sinirlendiriyorsun şu anda. Şu anda beni sinirlendiriyorsun. Akşamımızı bozuyorsun. Ben yarın gideceğim. Ondan sonra sahtekar gibi ağlama. Günnur gidiyor diye. Sahtekarlık oluyor o zaman.
Yok.
Oluyor. Bu benimle beraber değilsin çünkü şu anda. Takipçilerinle berabersin. Niye?
Yok yanıma gel.
Hayır istemiyorum.
Öpeceğim seni.
Hayır istemiyorum. Gel öp burada. Takipçilerin görmesi şart mı?
Gel.
Ya istemiyorum.
Omuzundan öpeceğim.
Gel buradan öp.
Gel.
Takipçilerin hayır. Her şeyi takipçilerinin önünde. Her şey onların önünde.
Bana bak bana. Takipçilerimin önünde olmuş olsa ben kapalı mı giyinirdim?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ha bu arada Facebook'umda açıldı efendim. Bundan sonra oradayım.
Ha, bu. Ha. Bir daha nah gelirim sana böyle yaparsan. Her gün gene başladın. Facebook'un açıldı ya. Ne işin var senin evinde o zaman? Güzelce geçiniyorduk, gidiyorduk. Başladın gene. Sabaha kadar yayın yapacaksın.
Ne işin var senin evinde?
Tamam, benden bir şarkı söyle iste.
Canlı yayın istiyorsan buyur canlı yayını.
Yayını kapatacağım.
Beni de çağırma amına koyayım. Beni de çağırmayacaksın ondan sonra. Ne işin var?
Ben vereyim mi söyleyeyim?
İstemiyorum. Canlı yayın olmadan ver. Canlı yayında verme bana. Canlı yayın olmadan ver.
Al.
Hayır istemiyorum. Canlı yayında verme bana.
Al. Şeyde kalmıştık.
Hiçbir yerde kalmadık.
Biricik
İstemiyorum. Senin biriciğinde, zümrütünde, şunu da istemiyorum.
Okşan
Ben buraya seninle olmaya geldim. Sen yeni canlı yayına başladın. Tamam mı? Ben buraya seninle olmaya geldim. İstediğin gibi takipçilerinle konuştum. Hala devam ediyorsun. Hala devam ediyorsun. Ne istiyorsun sen? Ondan sonra da oturup ağlıyorsun. Gunnur gideceksin. Hiç inandırıcı değil Sibel. Hiç inandırıcı değil. Kapatmıyorsun bak hala. Hoşuna gidiyor. Kapatmıyorsun hala. Hala kapatmıyorsun. İlle beni sinirlendiriyorsun ki ondan sonra şey. Bunu istiyorsun. Kapatmıyorsun bak. Bir saati geçtik. Yarım saat 39-40 dakika öyle yayın yaptık. Hala devam ediyorsun.
hayatım.
Saygın olsa şu anda, saygın ve sevgin olsa tamam kocacığım dersin, kapatırsın, beraber oluruz. İstemiyorsun demek ki. Benim bir daha senin evinde işim olmaz o zaman. Bu kadar basit. Ha, orada gül, orada eğlen.
<laughs>
Amına kodumun ipnesi.
Alık alık. Şunu boşalt bana.
Amına kodum ipnesi.
<laughs> Yerim ben.
Her zaman aynı. Aynı hikaye.
Yerim ben seni.
Ha, her zaman aynı hikaye. Gene başladı.
Günnur eniştemiz ne kadar tatlı.
Yok. Onlarla ol. Onlarla ol. Benimle ilişki yaşama o zaman. Benimle ilişki yaşama.
Gunnur eniştemiz ne kadar tatlı.
Benimle ilişki yaşamayacaksın. Onlarla ilişki yaşayacaksın. Takipçilerinle olacaksın.
Aa, yani fenomen olmayayım.
Tamam. Ha başlarım senin fenomenliğin. Karnını mı doyuruyor senin?
<laughs>
Fenomenliğin seni benden ayıracak, haberin yok. Fenomenliğin seni benden ayırıyor, haberin yok. Ha, beni benden ayırıyor, haberin yok.
Ayrılıktan yana bir şansım var mı?
Ha, şimdi sinirimle o telefona gidip kapatacağım.
Ne?
Ya, telefona gidip bakacağım bitire. Ne yapacağım?
Canın sağ olsun.
Ha.
Yanıma gel.
Ha, ben de niye geleceğim?
Beraber kapatalım. Gel yanıma. Beraber kapatalım.
Beraber açmadığımıza göre yalnız da kapatabilirsin. Daha saat 2. Oo, daha saat 2.
İki.
4'te yayın olur, 5'te yayın olur, 6'da yayın olur.
Bir daha iki der misin kocacığım?
Niyeymiş?
İki de eşeğin siki.
2.
<laughs>
Seni insanı zorla konuşturma. Kapat şunu. Kapat şunu amına koyarım senin.